Bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanun teklifi Meclis Komisyonu'nda kabul edildi demiştik bültenimize başlarken. Ayrıntıları alacağız şimdi A Haber ekibinden İlter Yeşiltaş'a dönelim hemen. İlter, söz sende.
Banuel, kamuya olan borçların yeniden yapılandırılmasını sağlayan bir teklif geride bıraktığımız dakikalarda ilgili komisyondaki görüşmeleri tamamlandı ve komisyondan geçti. Artık önümüzdeki hafta Meclis Genel Kurulu'nun gündemine gelecek ve Meclis Genel Kurulu'nda da kabul edilmesine kesin gözüyle bakılıyor. AK Parti tarafından hazırlanmış ve meclise sunulmuştu ve bu teklifle birlikte otuz Nisan iki bin yirmi bir tarihi itibariyle kesinleşmiş vergi, harç ve S G K prim borçlarıyla cezalar yeniden yapılandırılabilecek. En son yapılandırmadan yararlanan ancak bir sebeple borcunu belirlenen zaman dilimi içinde ödeyemeyenler de teklifle ikinci bir şans elde etmiş olacaklar. Bu açıdan oldukça önemliydi. Daha önceki yapılandırmalarda olduğu gibi borçların gecikme zamları ve faizleri silinecek. Ana parası yurt içi üretici fiyat endeksi üzerinden yeniden belirlenecek. Yeni yapılandırmadan yararlanmak isteyen mükellefler otuz bir Ağustos tarihine kadar ilgili kamu kurumlarına başvurmak zorundalar. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Ee, yine peşin ödemenin yanı sıra on sekiz eşit taksitle ödeme, ödeme imkanı da sunuyor teklif ve ilk ödemelerde Eylül ayı itibariyle başlamış olacak. Ayrıca e, ihtilaflı ya da inceleme işlemleri devam eden alacaklar için de yapılandırma imkanı getiriyor kanun teklifi. Teklifte matrah ve vergi artırımı da yer alıyor. Bu sayede vergilendirmede öngörülebilirliğin artırılması da amaçlanmış oluyor. Uzun bir süredir özellikle esnafın talep ettiği sicil affı da, affını da yine e, barındırıyor bu teklif. E, teklife göre karşılıksız çek, protesto edilmiş senet, kredi kartı ve diğer kredi borçlarını zamanında ödeyemeyen kişilerin yükümlülüklerini yerine getirmeleri durumunda geçmiş ödeme performanslarına ilişkin olumsuz kayıtları dikkate alınmayacak. Artık teklif komisyondan geçti. Önümüzdeki hafta genel kuruldan da geçmesine kesin gözüyle bakılıyor Banuel.